Ben yolumu bulamam. Haykırmak istiyorum. Konuşamıyorum.
Çok güzel şarkı ya. Çok güzel şarkı. Bilir misiniz bu şarkıyı? Müthiş bir şarkı. İlhan İrem. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında böyle damga gibi vuruyor ortaya. Müthiş bir şarkı. Bilin istedim. Dinleyelim istedim. Konuşamıyorum diyor ama hadi gelin biz bu programda konuşalım. Efendim hadi konuşalım da bugün konuğumuz Said Ercan.
Çok iyi.
Efendim buyursunlar. Nerede alkışım benim? Hocam hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Salihçi, ya ne güzel bir ortam böyle bu.
Sevdiniz mi gerçekten?
Hakikaten muhteşem yani, unutmayacağım bu programı hakikaten.
Söz mü?
Gerçekten öyle.
Tamam, ben aldım.
Böyle kitaplar, bilardolar, konsept çok tatlı olmuş.
Çok teşekkür ederiz, var olun. Çay da mı var? Aa, çok güzel. Çok güzel.
İşte ben çayı çok severim. E Karadeniz olunca artık D N A'mızda çay var ya.
Eyvallah.
Her muhabbet çayla başlar.
Evet, evet.
Ya sloganı da var, her muhabbet. Bunu yazalım mı yine?
Çok iyi.
Bunu yazalım. Her muhabbet çayla başlar.
Ama Aysel ablada bir o televizyon ekran yüzü var hakikaten, değil mi?
Değil mi hocam? Böyle ışığı çekiyor.
Ve hiç şey yapmadan takır takır.
Evet evet, biz hazırlanmadık bu arada. Gerçekten samimi söylüyorum.
Çok iyi. Çok iyi. Evet.
Aysel abla e, çok başı ışığı emiyor mu denirdi Tuğan abi?
Çok iyi.
Işığı emiyor mu denirdi? Işığı çekiyor mu? Böyle bir terim vardı ya. Birinin yüzüğü, ekran ışığı vardır.
Ee, evet evet ve şey hani hiç heyecanlanma falan güzel.
Ya da ben sallıyorum şu an öyle bir şey. Evet, doğalında da çok güzel biri.
Çok iyi. Çok güzel.
Hocam ee, dediler ki gerçek hayatta ve sosyal medyada, şimdi sosyal medyada bir sürü insan görüyoruz, tanıyoruz. Onlar acaba gerçekte de oldukları gibi mi?
İşte Salih'cim o meşhur bir söz var ya, ya olduğun gibi görün ya göründüğün gibi ol. Sosyal medyada ben bu konuları çok işliyorum zaten. İnsanlar gerçek hayata ve sosyal medya, sanal dünya arasındaki e, ayarı kaçırıyorlar bazen. Ya çok sanallaşıyorlar ya çok gerçek hayata dalıp o ihmal ediliyor. İkisi arasında dengeyi iyi kurmak lazım. Yıllar önceydi ben birçok fenomenle bir araya gelip böyle bir piknik falan yaptık. Arkasından da klasik şeydir ya işte bir maç yapalım falan.
Beni niye çağırmadınız?
Ya <laughs> çağıracağız artık onun devamını yaptığımızda.
Tamam.
Şimdi abi o, o sosyal medyada ortalığı ayağa kaldıran çocuklar konuşamıyor.
Aa.
Futbol oynayacağız, top oynayamıyor. Bir tanesi biraz kiloluyor. Dedim bari kaleye geç top çarpsın yani. Hani en azından çarpsın yani ebattan.
Kaleyi tutar.
Abi sen hacklenmişsin. Hacklenmişler hakikaten. O yüzden bu denge çok kıymetli, çok önemli. Ben onun için formül olarak şunu söylüyorum. Gerçek hayattaki arkadaşlarımızı sanal aktaralım. Sanaldaki arkadaşlarımızı da gerçek hayatta bir şekilde tanışalım bu dengeyi kurmak adına. Yoksa iki tarafta birbirini çekiyor. Bu sefer de sanala çok vakit ayıranlar bir yerden sonra yaşam oburu olmaya çalışıyorlar.
Doğru.
Kaybettiği süreyi kazanmaya çalışıyor. Ya da sanala girmeyenler eyvah çocuğum sanaldan geri kaldı, bilgi alamayacak mı? Hayır, hiçbir şey yok. Şu an kullandığımız telefonlar falan en aptal kişilere göre yap. O yüzden kaçırdığımız bir şey yok. Hayatı deminde yaşamak lazım.
Eyvallah, çok güzel. Hocam sizin ilginiz nasıl başladı sosyal medyaya?
Ya şöyle ben e, Açıkçası sadece sen oku ve kendini kurtar değil de ön aç. Hep o misyonla büyüdük. Çok şükür okuduk. Ee, ilk üniversite okuyan ben oldum. Hatta ilk böyle memurluk yapan, daha sonra istifa ettim, özel sektöre geçtim. Ama hep böyle ilkleri yaşayarak e, gittim. Yıllar önce bir e, ana habere e, katılmıştım. Oradaki spiker şunu söylemişti. Ya Sait Bey bir şey itiraf edeyim. Başka bir konuk çağıracaktık ama e, Google'a bu konuyla ilgili ne yazsak siz çıkıyorsunuz. Mecburen sizi çağırdık. İşte Google amca e, oraya ürettim. Yani içerik üreticisi diyoruz ya. Aslında biz Türkiye'nin ilk içerik üreticilerinden bir tanesi dijital anlamda ve Ve bu bizim önümüzü açtı.
Çok güzel. Aslında oraya çalıştım diyorsunuz ilk başta.
Gerçekten dezavantajlı başladığım hayatta o dijitali iyi kullanmak ve gerçek hayatta kaçırmadan kullanmak beni öne geçirdi diye düşünüyorum. Ve Allah nasip etti. iki bin on iki yılında, bundan işte on üç on dört yıl önce Dünyanın ilk Sosyal Medya Derneği'ni kurduk. Bize gülüyorlardı o zamanlar. Ya sosyal medyanın derneği mi olur, sosyal medyadan iş mi olur, siz ne yapıyorsunuz kardeşim, eğlenip geçtiğimiz bir yer burası diyorlardı. Ben de bekleyin, e, zamanı gelince görüşürüz diyorduk. Biraz orada ön aldık. O da güzel oldu.
Çok güzel. Ee, hocam sizin TEDx konuşmanız var. Çok havalı bir şey değil mi bu ya?
Evet. Ya evet, şimdi TEDx'in bir formatı var tabii yani. Ama o konuşmayı yapınca da diyorsun ki iyi ki de not düştüm tarihe diyorsun. Çok kıymetli. Benim için de güzel geçti evet.
Çok güzel. Evet.
Anlatacak şeylerimiz var.
Eyvallah.
Bir ton şey anlatabiliriz. Bu da bizi zor şartları zor insan yetiştiriyor ya. Hani ben diyorum hep yeniden hayata gelsem yine bu hayata. Çünkü bu seni aynı zamanda değerli kılan şey.
Ee, benim notlarımın arasında bir de Kim Milyoner Olmak İster var. Meşhur altıncı soru.
Evet.
Hocam ne oldu orada ya?
Ya şimdi
Ya da ondan önce şunu sorayım mı? Kenan İmirzalıoğlu'ndan yakışıklı mıyım ben?
<laughs> şimdi
Baba neye güldün? <laughs>
soru güzeldi ama.
Değil mi?
Bak o kıyası yapmam bile, bak kıyası yapmam bile bir skala yani, güzel.
Ve oraya kadar getirmişsin kendini deseniz hocam. Doğru, doğru. O hadsizliği de yaptım yani, oraya kadar getirdim.
<laughs> Yok, hadsizlik değil, güzel. Bu iş bir P R işidir bu, güzel. O güne kadar hiç bir yarışmaya katılmadım. Ya o gün nasıl oldu? Bak bunu da altını çizmek lazım. Benim on dört yıl sonra oğlum doğdu, Yusuf.
Yusuf.
Elinizden öper.
Maşallah. Allah bağışlasın.
Yusuf'un doğum haberini aldık. Önüme milyoner olmak ister başvuru formu. Aa dedim lan çocuk bereketiyle geliyor. Al sana bereket. E, tabii e, milyoner olmak isterciler kızmasınlar. Bir tenis sorusu geldi.
Evet.
Abi ben futbolla bile çok yakından ilgilenen birisi değilim. Hasbelkader bir takım tutuyorum. Hani böyle çok puanlı falan da bilmem yani.
Hangi takımlısınız hocam?
Trabzonsporlu.
Eyvallah.
Sonradan e, neyse tenis sorusu geldi. Allah dedim. Şimdi demek ki dedim buraya kadar. Ama dedim seyirci bilir. Topu attım seyirciye. E, yüzde kırk sekiz D şıkkı söyledi. David, David kupasıydı galiba. Şimdi D, D şıkkı yüzde kırk sekiz David kupası.
Değişik evet.
Ben bir orada bir Wimbledon'ı biliyorum yani. E, ondan sonra. Dedim yüzde elli yanlış diyemezsin kardeşim. dört şık var ya. Yüzde bu sefer onu demesem tefe koyacaklar beni. Neyse dedim David kupası. Abi zor biz orada. Bitti. Sonra kardeşim geldi yanıma diyor ki bunlar parayla sağdan soldan toplanmış insanlar diyor. Ne bilecek David kupası? <laughs> Dedim orada evet bir şey yanlış yaptık galiba. <laughs> Ama güzeldi. Yani ben açık söyleyeyim Milyonlar kazanmadım o programda ama milyonlarca insana hitap edecek popülerlik kazandım. E, Kenan'ı da ben severim bu arada, kulakları çınlasın. E, Kenan'ın duruşunu da severim.
En az benim kadar. Abi siz yapay zekaya biraz tepkilisiniz.
Evet.
Kızgınsınız. Yani e, ne oldu aranızda bu denli?
Ya şöyle, e, yapay zekaya kızgınlıktan ziyade teknolojinin insanlığın hayrına kullanılmadığı her şeye kızgınım. Yani özellikle on altıncı yüzyıldan sonra teknoloji, sanayi, endüstri insan e, hayrına kullanmaktan çıkıp e, sadece materyalist, e, kapitalist bir metaya dönüştü, tamam mı? Yani ben insanın hayrına olan teknolojiye, yapay zekaya kesinlikle okey. Ama bugün biliyorsun e, Filistin'de yaşananları, orada yapay zekanın bizzat gönderdiği bombalar.
Doğru.
İnsanların yazışmalarına göre Levender diye bir uygulama yapmışlar. Karar o veriyor. Yapay zeka bugün kimin yaşayıp kimin öleceğine karar veriyor. Ben buna kızıyorum.
Çok doğru.
Ya bu ülkede Aziz Sancar'ı tanımıyorlar. Aziz Sancar'ın takip sayısı çok limitli ama göbeğini sallayan W W S S diyen on beş milyon takipçisi var.
Doğru.
Yani şimdi biz buna kızmayalım mı?
Tabii canım. Şimdi bizim bir konseptimiz var. Diyoruz ki o mu bu mu? Size iki seçenek sunacağım.
Aa, işte o an geldi.
Ee, değil mi? İşte o beklenen an geldi. Sallıyorum işte. Kahve mi çay mı diyeceğim ama hızlı cevaplar bekleyeceğim.
Eyvah.
Mümkün mü?
Hep bunu bana bir gün soracaklar demiştim. O an geldi.
Ger- o gün bugün gerçekten böyle bir şey var mıydı?
Evet, gerçekten görüyordum böyle. Allah bana sorsalar ne yaparım? Hadi gelsin, hadi.
Haydi geliyor o zaman. Sabah yazmak mı, gece yazmak mı?
Gece yazmak.
Bilgisayarda yazmak mı, deftere yazmak mı?
Deftere yazmak.
Neden?
Ya biz eski adamız ya. O koku şeyi duyacağız böyle. Tamam mı? O kalemin sesini falan filan. Bir de böyle e, not düşeceğiz. O şey, diğeri çok şey geliyor bana. Sentetik geliyor ya.
Süper. İlhamla yazmak mı, disiplinle yazmak mı?
İlham.
Neyden ilham alırsınız hocam?
Benim şair yönüm de var. Ya ben benim e, lise günlüğümde ne yazıyor biliyor musun? Kapı gıcırdısına şiir yazar yazar.
Aa.
Ben öyle bir adamım ya.
Ee, şöyle bir şiirinizden iki üç cümle alalım mı? Mümkün mü?
Ee, sabah şafakla beraber tarlaya giden kadınlarımız en çok öpemeden okula gönderdikleri çocukları için üzülürler. O yüzden hangi köy çocuğuna baksam kirli yanağında eksik bir öpücük yarası görür.
Eyvallah, çok güzel.
Şiirin ismi de Eksik Öpücük.
Eksik öpücük.
Şimdi onu görenler hemen içeride ne çıkacak falan filan. <laughs> Ters köşe yapıyoruz.
<laughs> Çok güzel. Instagram biyonuzda da, af buyurun, babanızın ismi neydi hocam?
Mustafa.
Siz.
Mustafa Usta'nın oğlu.
Mustafa Usta'nın oğlu yazıyor. Orada hep kendimizi anlatmaya çalışıyoruz biyomuzda. İşte büyük büyük cümleler yazıyoruz, bazen C V'ler gibi falan. Bende de öyle. Böyle de biriyim. <laughs> Şu bu kadar sade yalın anlatım çok hoş.
Ya o ne biliyor musun? Yani ben ilk kitabımı çıkarttığımda otuz beş yaşındaydım. Babama götürdüm. Ben vermeye şey yapamadım. Kız kardeşim verdi. Babam şöyle yaptı. Gözünü hafif indirdi. Biraz karıştırdı, karıştırdı. Bana doğru baktı ve gözünü kırptı. Hiçbir şey söylemedi. O gözünü kırpmak ve hafif bıyığının altından güldü. Bu ne demek biliyor musun?
Eyvallah.
Aferin oğlum, başarmışsın demek.
Oldu.
Çünkü ben üniversiteye kadar bırak kütüphaneyi, okulumda da zaten yoktu da kitap ulaşamamış birisiyim. Yani üniversiteyle beraber şu an benim iki üç tane e, kütüphanem var. O kitap aşkı bitmedi.
Yani o inşaat işçisinin oğlu olmak pusuda bekleyen bir başarısızlık hikayesi gibi duruyor. Her an seni kapsıyor böyle. Ufacık bir şeyde oraya geri mi döneceğim? Çünkü ben çok çalıştım inşaatlarda, öyle okudum.
Eyvallah.
Ve daha sonra ya o başardığını hissettiğinde diğer çocuklara örnek olsun. Bak inşaat işçisinin oğluysan pes etme. Bu senin için bir nirengi noktası olsun.
Tabii.
Bir duruş olsun. Bir kişisel gelişim olsun. Onun altını çizmek istedim.
Çok güzel. Ağzınıza sağlık. Devam ediyorum.
Eyvallah.
Roman mı, kısa hikaye mi?
Ee, roman. Ahmet Hamdi Tanpınar der ki bize roman niçin geç gelmiştir bilir misiniz der. Çok sevdiğim bir tabirdir o. Çünkü bizim türkülerimiz vardı. Her türkümüz bir roman nispetindedir der. Hakikaten böyle bir eski anonim türkülere bak.
Çok güzel.
Bir roman okumuş gibi o hikayeye girersin.
Doğru.
Roman kıymetlidir.
Devam ediyorum. Kafede yazmak mı, evde sessiz bir odada yazmak?
Evde sessiz.
Hiçbir şey duymak istemez misiniz hocam?
Yok.
Yazar. Sadece ben ve ben olayım diyorsunuz.
Ben kafe, kafede yazamam. Kafe bana göre.
Tamam.
Ben kafede muhabbet ederim abi.
Sizin eşinizle bir kitabınız var. Çocuk kitabı.
Evet. Çocuk kitabı.
Ee, birlikte bir şey yazmak zor olmadı mı?
Ya o kitap da yani bu program böyle kay- kayıtta düşsün diye söyleyeyim. Kitabı yazdık. Çocuğumuz henüz olmamıştı uzun yıllar. Ee, eşim dedi ki ya şimdi bu kitabı çıkarttık, insanlar diyecek ki ya çocuk kitabını çıkarttı, çocuğunuz yok. Kitap çıktığı hafta biz Yusuf'un haberini aldık.
Aa, çok güzel, çok güzel.
Ya.
Karakter odaklı hikaye mi yoksa olay odaklı hikaye mi?
Evet, güzel bir soru. Ee, biz Türkler olay odaklıyı severiz ama ben biraz daha karakter ve duruş odaklı ya. Böyle o kahraman arayışımız var ya böyle.
Değil mi?
Ben onu seviyorum ya, karakter odaklı.
Çok güzel. Yazarken müzik dinlemek mi? Tamamen sessizlik.
Severim yani, güzel müzik severim. Hele böyle arkaya böyle bir türkü, eski türkü adı.
Aa,
Ama böyle çok baskın ses olmayacak böyle.
çok güzel.
Az veriyor.
Reddedilmek mi, eleştirilmek mi?
Yani e, eleştirilmek daha kıymetli ya hakikaten.
Takipçi sayısı yüksek olan video içerik üreticileri, influencerlar sizce gerçekten ünlü sayılır mı?
Şimdi o bir profilde şey yazıyor ya, tanınmış kişi.
Hı hı.
Ben hatta yakında diyorum böyle bir tanınmamış kişi falan yazayım. Yani sen oraya tanınmış kişi olduğun için tanınmıyorsun. İnsanlara değer kayma, katmak kıymetli. Az önce influencer dedim. Peki fenomenle influencer arasındaki fark ne?
E, muhtemelen kelime kökenli influencer, influenze etmekten, e, tanıtmaktan e, dolayı geliyor.
Yani etkisi olan, karşılığı olan, toplumda karşılığı olan influencer, doğru tabir bu.
Evet. Doğru. Doğru.
Fenomen ise takipçisi çok olan. Bu aynı zamanda sahada karşılığı olan demek değil.
Hı. Doğru.
Şimdi C Z N Burak bir kitap tavsiye etse alan çok olmaz ama bir mekan yemek tavsiye etse olur. Çünkü onun olanı o.
Doğru.
Yani şu an biliyorsun takipçi arttırılabiliyor, botlar yüklenebiliyor bilmem ne.
İlla ki canım.
O yüzden her influencer fenomendir, her fenomen influencer değil.
Çok güzel. Doğru. Bir de şey toplumu var artık bence Sait Hocam. Yani o sakız tüketim toplumu. Ya sakızın tadı bitiyor, çiğniyor, çiğniyor ve bırakıyor.
Ha tabii.
O yüzden zaten başka bir aday da var. Ee, Dolayısıyla bencesi bu artık ünlü olabilmek değil, kalabilmek zor.
Ve yerini doldurmak önemli.
Evet.
Yani değer katmak çok kıymetli. Ben bunu hayatımda bir düstur olarak kullanıyorum. Ana meramım benim on saniyesi on atarım. elli saniyesini insanların alamam. Benim bir milyon, yaklaşık bir nokta iki milyon takipçim var. bir nokta iki milyon çarpı elli saniye alamam insanların hayatlarından. Bu haftalar yapar.
Ee, soyadınızla alakalı. Belli bir yere kadar e, ben de Sait Bey'le kendimizi akraba zannediyordum. Ha, bundan sonra bir amcam var derim.
Evet. Evet, evet.
Ee, bundan sonra derim.
<laughs> Eyvallah. Eyvallah. Varlığın yeter. Sen bizim yeğenimizsin ve çok kıymetli bir iş yapıyorsun.
Derim.
Böyle genç yaşta başarılı kardeşlerimle gurur duyuyorum.
Allah razı olsun.
Her zaman.
Sağ olun. Ee, ama akraba değiliz. Sonra hep akrabanı çağırıyorsun diyorlar.
<laughs> Güzel.
<laughs> O yüzden açıklayayım istedim.
Evet, Ercan benim e, göbek adım, ikinci adım. Onun da ilginç bir Karadeniz hikayesi var. Karadeniz'de sinirli bir dede hikayesi var. Ben iki yaşındayken babam Kıbrıs'ta askere gidiyor. İsmim Sait ve e, daha önce başka torunları da var ama babam ilk defa dedemin ismini koyuyor Sait olarak. E, babam asker, annemle artık o evler yakın bir tartışma oluyor ve dedem diyor ki söyleyin geline bir daha bunu çocuğa Sait demesin. Hayda, ne yapacak annem şimdi, mecbur orada yani söyleyecek. Sonra bir komşumuz diyor ki ya siz ismini vermişsiniz, kıymetini bilmiyor diyor. Benim bir asker arkadaşım vardı, ismi Ercan'dı. Bunu Ercan deyin gitsin diyor. Babam askerden geldiği zaman bir bakıyor Sait diyor bana, ben bakmıyorum. İsmim değişmiş. Tabii ne zaman? İlk ben Yalova'da başladım ilkokula. Herkes bana Ercan diyor. Okula gittim. Öğretmen Sait dedi. Ben bakmıyorum. Sait kim ya? Yani ben Ercan'ım. Ben o gün yok yazıldım.
Aa.
Eve geldim ilk gün ya. Baba dedim ben yokum. <laughs> Beni kaydettiğinize emin, emin misiniz?
Aslında yok.
Dedim aynı soyaddan bir akrabamız var ama hani. Babam dedi ki abi sana söylemeyi unuttuk. Senin ismin Sait ya dedi nüfusta.
Hadi ya.
Sağ ol baba, yani bunu psikolojik eşliğinde falan söylemeniz lazım.
Aa. <laughs>
Ya o yüzden böyle ben şimdi e, akrabalarım yanına gittiğim zaman kimse Sait demez. Hepsi Ercan'dır.
Eyvallah.
Biz de üniversiteye gelince iki bin yılında ben artık birleştirdim bu ismi ve Sait Ercan yaptım. O gün bugün böyle devam ediyor.
Çok güzel. Ağzınıza yüreğinize sağlık. Ee, güzel hikayesi var.
Eyvallah.
Hocam şimdi bir konseptimiz var.
Evet.
Ben hiç yapmadım. Size bir şeyler soracağım. Hiç yapıp yapmadığınızı söyleyeceksiniz.
Allah
İlham gelmediği için yazıyı bırakıp ağladım.
yapmadım.
Başkasının yazdığını okuyup keşke ben yazsaydım dedim.
Yaptım.
Kim o?
Çok yazar var. Ben mesela İsmet Özel'in şiirlerinde bayılırım yani. Birçok yazarda bunu yaparım. Ya harika bir kitap, bunu ben yazmalıydım. Çoğu yazarda söylerim ya. Bu öykünme çok olur.
Eyvallah. Kendi yazdığım bir şeye sonradan bakıp bu ne ya dedim.
Yaptım.
Güzel. Yayınladınız mı onu sonra?
Bu da gelişmedir zaten yani.
Süper. Gerçek hayattaki bir kişiyi fark ettirmeden karaktere dönüştürdüm. Hayatınızda herhangi biri görüp.
Yani çok olmuyor ama bazen onu güzel bir şeyse aktarıyorum.
Eyvallah. Okurun anlamadığı ama çok derin bir mesaj ekledim.
Tabii yaparım.
Eyvallah. Sırf popüler olur diye içime sinmeyen bir yazı yazdım.
Yok, onu çok yapmam ya. Tribüne oynamıyorum. Yani e, takipçinin istediğini vermeye başladığında kendin olamazsın.
Güzel. Ee, Yazı yazmak için başka birinin hayatını gizlice gözlemlemedim.
Yok.
Tamam. Yazarlık kariyerimi bırakmayı düşündüm.
Yok hiç. Ben çok severim.
Tamam. Kitabımı ya da yazımı biri eleştirince içten içe sinirlendim.
Yok.
Hiç sinirlenmediniz mi hocam?
Şöyle haksız ve alakasız olduğu zaman sinirlenmek değil ama böyle o an bir şey geliyor yani. Yani bir emek verseydin kardeşim yani. Hani o değil o değil yani, anladın mı? Hani sırf boş boğazlık yaparlar ya, onu sevmiyorum ama böyle kızgınlık başka bir şey ya.
Doğru.
O kızgınlığı herkese vermemelisin ya.
Doğru. Şimdi bizim çok güzel bir konseptimiz daha var. Cümle tamamlıyoruz. Bu hikayeyi yazmaya karar verdiğimde nokta nokta.
on sekiz yaşındaydım ve hayatı anlamaya çalışıyordum.
Eyvallah. Bu karakteri oluştururken ilham aldığım.
Anadolu'nun o zorluklarla çalışan anneleri beni çok etkiledi.
Güzel. Yazmak benim için.
İnsanlara kocaman bir tepeden seslenmek gibi.
Çok güzel. Bu kitabı bitirdiğimde içimde.
İçimde hiçbir şey kalsın istemiyorum. Yani o içimdekileri dökeyim ve rahatlayayım ve insanlar da işte bu, aradığım tabir bu desinler.
Güzel. Sabah uyanınca ilk düşündüğüm şey.
Yazılı değil ama kafamda hep planlar vardır. O planına geçecek bir gün planlarım.
Süper. En büyük utanç anım nokta nokta ile ilgiliydi.
Ya üf, utanç da değil ama e, böyle li, lisede e, hediyeleşme olurdu biliyorsun. Böyle özellikle öğretmenler yılbaşında gereksiz gereksiz sen şunu hediye ver, böyle bir kura çekilirdi. Bana da bizim lisedeki güzel kızlardan bir tanesi düştü. Allah dedim, tamam ne yapacağız? Hediye günü geldi. Abi yok, para yok. <laughs> Tınne diyorlar ya, para tınne. <laughs> Ne yapacağız? Arkadaşım sen de ya güzel bir anahtarlık al, götür hediye et.
Evet.
Ha, hatıradır sonuçta. Abi millet nasıl abanmış, ne hediyeler getirmiş, manyak, dükkanımı aldın. Herkes böyle yumuş ayılar mayılar. Ben götürdüm, o kıza bir tane böyle anahtarlık verdim ya. Abi böyle kaldı. Zaman dondu. Ben bir utandım, bir utandım. E, çok tatlı bir utanmaydı ya hakikaten.
Çok güzel. Ee, güzel hikaye.
Ama o kızı bulsam tekrar bir güzel bir hediye vermek isterim.
Abla programı izleyecek abi.
İzleyecek evet.
Yani muhtemelen.
<laughs> Evet.
Ama büyük cesaret yani. Ben şok oldum. Siz zaten güzel bir kız dediniz.
Onun izlemesinde bir sorun yok da başkası izlemesin.
Nasıl yani? <laughs> Ben üzerine konuşmam daha.
<laughs>
Daha hiç şey yapmam.
Evet.
Çok keyif aldım hocam.
Eyvallah. Ben teşekkür ederim.
Gerçekten çok keyifliydi. Yüreğinize sağlık.
Hakikaten konsept çok güzel. Sorular çok güzel. Bu arada soruları ilk defa görüyorum ha.
Evet evet.
Demeyin hazırlanmış falan demeyin yani.
E, hiçbir şeye kimse hazırlanmadı. Ee, sağ olsun ekip arkadaşlarımla birlikte hazırladım.
Çok teşekkür ederim davet için. Ee, inşallah yeni yayın döneminde başarılar diliyorum.
Ben yakışıklı mıyım Kenan İmirzalıoğlu'ndan abi? Gönlüm olsun be.
Sen kıyaslanmazsın. Kenan artık yaşlandı.
Teşekkür. Değil mi?
Sen yeni başlıyorsun.
Değil mi?
Senden daha çok verim alacağız. Dur.
Ben, ben bu gidişle, ben bu gazla.
Kenan bu noktaya gelene kadar biliyorsun çok çalıştı.
Doğru.
Yani tatillerinde bile gitti, eğitimlerini aldı. Ama sen daha yolun başındasın. Ee, o yüzden çok yolun var inşallah ve güzel bir noktaya da geleceksin inşallah.
Çok teşekkür ederim hocam. Sağ olun, tabii ki latife ediyoruz. Ee, çok keyifli bir program oldu. Tekrardan ayaklarınıza ve yüreğinize sağlık.
Ben teşekkür ederim. Benim için de çok güzeldi, çok önemliydi. Ee, iyi ki bu programı yaptık. Gerçekten kıymetli bir program oldu.
Eyvallah. Ee, Nurullah Genç'in çok güzel bir sözüyle bitirmek istiyorum. Yardım etmek üzere uzandığınız her el kendi elinizdir demiş. Hadi Konuşalım'ın başka bir programında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hadi bakalım.
Konuşacaksak.
Girelim.
Ee, Yusuf abi, bir tane şarkı giriyoruz.
Yalnız o şarkıyı nasıl duyacağız buradan?
Ya montajda girecek o.
Kurguda ekleyecekler.
Ha, masada.
Dönüp mü şey yapacak?
Sen şarkının üstüne o zaman konuşma ki.
Tamam, olur.
Orada playle.
Buyursunlar o zaman. Hadi konuşalım. Yine şahane bir konuk gelecek az sonra burada.
Salih Bey kolay gelsin.
Teşekkür ederim Aysel Hanım.
Yine bir konumuz var galiba.
Evet, heyecanlı mısınız?
Çok. Bugünkü konumuz kim?
Siz tanıyorsunuz.
Kimdir?
Birçok insan gibi siz tanıyorsunuz. Said Ercan geliyor.
Çok güzel.
Hazır mısınız?
Hazırım ama bir sorum olacak.
Lütfen.
Yani her konu bir sorumuz var. Yoksa şeyi geri götürürüm yani.
Yok yok kalsın.
<laughs>
Şaka da yapıyor.
Evet.
Hocam fotoğraf alalım mı gitmeden?
Alalım tabii, gel.
Fotoğrafını
Hadi bakalım. Ayakta, ayakta mı alalım? Ayakta mı?
Oturarak alalım, bir tane daha ayakta alırız hocam sizi yormazsak.
Oturak hadi.
Yusuf abi yardım ediyorsun.